YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi YouTube plaketimi yapıyorum. Şöyle YouTube plaketi şeklinde kestim. Kartondan yapıyorum. Ee, YouTube'un o üçgenin şöyle şeklini şöyle ya, üçgen böyle arkadaşlar. Şöyle ki halini yaptım. Yani şu şöyle göstereyim size. Şöyle çizeyim. Heh. Şu gözüküyor bilmiyorum. Gördüyseniz şimdi videoda ters gözükebilir. Yaptım. Ya umarım oldu. Şimdi boyalarımı alıyorum. Şöyle güzel boyalarım var. Şöyle onları göstereyim. Şu renkleri kullanacağım. Şu iki kırmızıyı karıştıracağım. Ortaya güzel bir renk çıkarmak istiyorum. Ee, fırçalarım var. Bundan fazlası var. Yani iki üç tane, üç dört tane daha var. Onlar suda bekletiyorum. Biraz kirliler. Şimdi sıkalım bu rengimizi. Sıkalım. Bunu sıkıyorum. Birazcık. Birazcık bundan. Sıkla. Evet. Sıktıktan sonra bunu kapatıyoruz. Buraya koyuyoruz. Allah düştü. Düştü. Heh. Çıkardım. Yerden çalkala birazcık. Elime bulaşmasın da. Sıktım. Şimdi bunu biraz, bunları birazcık karıştırayım ben. Koyayım birine. Hatta yanında şöyle karıştırayım. Arkadaşlar karıştırıp hemen geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar, kamerayı durdurmuşum, başlattım. Devam ettiriyorum şöyle. Göstereyim boyayı güzel. Şöyle damlaması için. Evet, aldım boya. Kenardan başlayacağım şöyle. Heh. Kenarlardan başlıyorum. Oo, güzel olmaya başladı. Wow. Ortaya dünyanın en güzel görüntüsü çıkacak. Şöyle boyuyorum ben. Evet. Güzel güzel boyuyorum. Güzelce ne boyuyorum. Alıyorum boyadan. Şöyle boyuyorum. İnşallah güzel bir görüntü ortaya çıkarırım.
Umarım güzel olur. Kendime güveniyorum bu arada. Arkadaşlar bir de sizlere söyleyeyim. Bir iş yaparken geri söyleyeyim. Bir, bir, bundan önceki videomda söyledim ama ben gene bir söyleyeyim. Arkadaşlar bir iş yaparken güveneceksiniz kendinize. İki, e, bir işi yapıyorsanız, baktınız zorlanıyorsunuz, yapamıyorsunuz, pes etmeyin. Çabalayın, çaba sarf etmeniz lazım arkadaşlar. E, bir de kendinize güvenmelisiniz. Yani güvenirseniz güvenciniz artar. Ekstra, ekstra arkadaşlar kazanım sağlarsınız ya, kazanırsınız. Kendinize bir üst seviye diye, e, bir üst seviyedesiniz. Yani güveniniz bir üst seviyede, seviyede onun kendinize güvenirseniz onun iki, iki kat seviyesine çıkarsınız. Yani öyle bir şansımız, şansiya, şansa da sahipsiniz. Onu da söylemek istiyorum. Evet. Şöyle tabii şimdi göstermeyeyim ya da. Şimdi bunun ilk zeminini yaptım. Kurumasını bekleyeyim. Ben de videoyu durdurup o zaman da karışım, e, karışımı hazırlayayım. Hemen geliyorum, bekleyin. Kurusun, geliyoruz. Bekleyin. Evet arkadaşlar, plaketimi arkasını göstermeyeceğim. En son bittiğinde finalde göstereceğim. Şimdi diğer kapı, diğer bölümünü yapıyorum. Şimdi ilk önce alalım, karıştırdım. Boya alıyorum, sürüyorum. Kenarlardan başlıyorum gene. Ay, boya geldi parmağıma ya. Arkadaşlar bir de bir iş yap. Şimdi bu plaket güzel olmayabilir. Niye? Çünkü sonuçta arkadaşlar el yapımı yani. Yani el yapımı olduğu için şey olmayacak. Ee, böyle parlamayacak yani, ne, nasıl diyeyim bilmiyorum. Yani sizlere gönderilen plaketler, YouTuber'lara buradan selamlar. YouTuber arkadaşlarımla e, arkadaşlar. Yani o YouTuber'lar mesela beş milyon abone olanlar, on iki milyon bilmem kaç milyon olanlara buyurun, saygım sonsuz. Onlar emeği, onlar nasıl kazanıyorlar? Kendi emeğiyle kazanıyorlar. Onların emekleri var. O on iki milyon bilmem kaç milyon e, şeyinde, yani aboneliğinde. Ama ben bir şey diyemem. O orada saygım sonsuz. Yani onlar kendi emeğiyle kazanıyorlar o aboneliği. Bir de arkadaşlar lütfen sizler de o bizim benim arkadaş e, YouTuber arkadaşlarım gibi olalım. Bir de arkadaşlar bu kötü günde, koronavirüste birlik beraberlik olalım.
Bir zor kişi, iyi olan kişi, iyi olan kişi kötü olan kişiye yardım etsin. Ve burada takipçilerime takipçilerime söylüyorum. Arkadaşlar, iyi olan kötü olana yardım etsin. Mağduru, kötü mağdur, o mağduru, kötü mağdurda olanlara yardım edin. Bakın, bu bugün de birlik beraberlik olacağız. Arkadaşlar bunu unutmayın. Birlik beraberlik. Yani birlik beraberlik ne demek arkadaşlar? Ee, bir ve birlik beraberlik, e, kötü günde iyi, kötü günde arkadaşlar birlik, birlik olacağız. Bir, bir, birlik yani toplum. Ee, iyi gün, kötü günde olsun, iyi günde olsun, herhangi bir günde olsun. Yardımı olanlara yardım edeceğiz. Bu kadar. Yani diyeceksiniz yok benim durumum iyi, ben kötü yardımlara bilmem ne demeyin. Siz Türk vatandaşıysanız lütfen insanlarımıza, vatandaşlarımıza, Türk vatandaşlarımıza, durumları kötü olanlara yardım edin. Sizden takip, buradan takipçilerime sesleniyorum. Yani sizler bunu yapabilirsiniz. İsteyen yapar. Evet. Şöyle boyuyorum. En son finalde göstereceğim. Çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacak. Şimdi yapıyorum da. Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum, görüyorum da. Ama ortaya ne çıkacak hiçbir fikrim yok şu anda. Ne yaptım? Ne olacak? Nasıl bir şey olacak, ortaya çıkacak hiçbir fikrim yok yani. O kadar heyecanlıyım. İlk defa bir de kendi YouTube plaketimi yapıyorum. Hop. Evet, şöyle bir de yapalım. Mis. Oh be, mis gibi valla. Mis mis. Mis. Bir de arkadaşlar e, <laughs> bazı mahallelerde, köylerde simitçiler derler ki taze simitçi, simit, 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 simit derler. Biz de koşarız simit almaya. Deriz abi kaç ne kadar simit? Der bize bir lira, gider koşarız alırız. Çok güzel o günler. Ben Suudi Arabistan'dayım burada. Evden çıkmıyorum. Sokağa çıkma yasağından dolayı evdeyim. Sizler de insanların sağlığını düşünüyorsanız evde kalın, sağlıcakla kalın. Yani hayat eve sığar diyorlar ya. Aynen öyle. Arkadaşlar onu da söyleyeyim yani, unutmayın. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi yine sıkıyorum beyaz boyamdan. Azıcık. Şöyle boyuyorum. Evet. Şöyle. Şöyle bir şekilde boyayacağız. Şöyle.
Bir de arkadaşlar gene söyleyeyim. E, yirmi yirmi beş abone olursak, aboneliğe çıkarsak bunun daha büyüğünü yapacağım. Onu da kartondan yapacağım. Ama bu sefer daha güzel bir şey yapacağım. Aklımda süper bir e, fikir var. Aklımda güzel, güzel bir fikir var. Onu şimdi söylemeyeyim. Sürpriz bozulmasın. Sürpriz adı üzerinde sürpriz. Bozulur sonra. Sizler de üzülürsünüz valla, hiç uğraşamam sizlerle. Evet, sıktım. Yine boyamdan sıkıyorum. Çok sıkıyorum ama yapmam için sıkıyorum. Evet, şöyle gezdir gezdir gezdir. Evet. Bu taraf birazcık arman çorman oldu ama güzel oldu. Şöyle kurumasını bekliyorum. Bekleyeceğim bakalım ne olacak. Hiç hiç yani gene söyleyeyim, hiçbir fikrim yok. Şöyle oldu. Birazcık iyi olmayabilir. Bu taraf iyi olmadı ama bu taraf mükemmel oldu. Bakın. Bakın buraya, bir de bakın buraya. Ya, sonuçta arkadaşlar el yapımı yani bir şey diyemeyiz. El yapımı. Adı üzerinde yani el yapımı. Evet, bunun kurumasını bekliyoruz. Videoyu durdurup bunu kuruyup hemen geliyorum. Kuru, kurumasını bekleyeceğim, hemen geliyorum. Bek evet arkadaşlar. Birazcık kurudu ama güzel olma, olmayabilir. Benim karşımda güzel oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın, yorum atın. Arkadaşlar bunun böyle daha büyüğünü yapacağım yani. Bir, bir karış yapacağım. Bir de şöyle YouTube yazısını yapacağım. Umarım güzel olur. Bu da kendi kendim kartondan yaptığım YouTube plaketim. Umarım güzel olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Burada kalın. Pardon. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.